Merhaba arkadaşlar öncelikle. Bugünkü konumuz iyi insanla kötü insan arasındaki fark. İyi insan olabilmek için e, her şeye evet dememek lazım. Yani olduğun gibi olmak lazım, durmak lazım. Her e, verilen göreve, her e, yönelen soruya bazen karşılık vererek, bazen e, karşılık vermeden iyi veya kötüyü iyi değerlendirip analiz ederek cevap vermek. İyi bir insan, iyi bir insan önce kendisiyle barışık olması lazım. Kendine barışık bir insan önce kendine beş maddede sayıyoruz. Önce bir, kendisiyle barışık olması lazım. İkincisi, ailesiyle barışık olması lazım. Üçüncüsü, çevresindekilerle barışık olması lazım. Dördüncüsü, iş arkadaşlarıyla. Beşincisi, e, çevredeki tüm insanlarla iletişimi güzel e, olan insandır. E, iyi insanın, e, bana göre iyi insan, akıllı insan olmak daha iyidir. Akıllıyla iyi arasında çok büyük bir denge var. Yani iyi olacağınıza akıllı olun. Benim kendi felsefem, kendi görüşüm, hayata karşı bir görüşüm. İyi olmayın. Yani akıllı iyi olun. Hiçbir yerde kendinizi kullandırmayın. Olduğunuz gibi durun. Ee, olduğunuz gibi durun ve bir duruşunuz olsun. İnsanın duruşu olduğu zaman değer kat, kazanır, değer katar kendine. Çevresi de ona değer verir ve saygı duyar. Ama esnek olursanız, her yöne eğilirseniz, herkesin e, herkese kulak asarsanız ya da herkesi zayıf olursanız e, olmaz. Yapamazsınız.
Çünkü iyi insan olabilmek için e, hiçbir şey içeriden bir şey gelmiş değil. İnsanın içinde var olan bir şey değil. İnsanoğlu doğuştan sıfır bilgiyle dünyaya gelir. Ve yaptıkları, yaşadıkları, deneyimleri doğruyu yanlışı beynin süzgecinden geçirerek İyiyi bir, iyi bir kenara, kötüyü bir kenara değerlendirerek toplam beyninde artı eksi yaparak iyi ile kötüyü birbirinden e, artı ile eksi yaparak ister iyiye yönelebilir, isterse de kötüye yönelebilir. Yani tercih orada insana bağlı. Ama büyüdüğü şartlar da önemli. Evin içindeki ailesi, ya ailesi iyi midir, kötü müdür? Bunlar önemli şeyler. Aile her şeydir insanlarda. Eğer ailesi kötüyse, ailenin içinde yani kötü bir ailenin içinde büyümüş bir çocuk iyi olması mümkün değil. Ama iyi bir ailede doğmuş bir insan, e, sevgi, huzur, güzellik e, gören bir insan, onun da kötü olma olasılığı e, çok yüksektir. Çok zayıftır. Kötü olamaz çünkü. Ama şu şöyle de bir şey var. İyi insanla kötü insan, hani şunu demek istiyorum. Doğmuş, çocuk olmuş ama başka yerde büyümüş. Başka kentte, ailesinden uzak. Ailesi kötü bir aile ama o ailenin gelenek göreneklerini yani on sekiz on yaşından itibaren dışarıda okumuş, şehir dışlarında, başka ortamlarda, başka yerlerde büyümüş, oranın gelenek ve göreneklerini o insan kendine çeker. Yani orada büyüdüğü, büyüdüğüyle, büyüdüğün ortamın e, davranışlarını, hal ve hareketlerini kendine çeker. Bugünlük bu kadar. İyi akşamlar.